Komedyenin de istihdam edilmesi şu. Beni onbaşı yaptılar. Onbaşı gülüyorsun ama zor. Yani hangi on kişiden mesul olduğunu söylemiyorlar. Altı bin kişi var. Hangi onlu benim lan derken bitiyor zaten. Onbaşıyım, ofisimde oturuyorum. Ne? Bir kruvaze konyak açmışım. İç ofisimde. <laughs> Değil mi? Öyle bir birlikti bizimki. Onbaşıyım. Bir orgeneral beni çağırtmış. Orgeneral. Dedim gelsin. İçkiliyim. <laughs> Değil değil. Şaka yapıyorum. Çünkü gördüm not alan var, almasın. Tekrar gitmeyelim durduk yerde. <laughs> Orgeneral beni çağırmış.